Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda ne yapacağız? Sonunda son olarak diyebilirim aslında, yapacak pek bir şeyim kalmadı. SSDT yamaları var. Onları başka video serisinde de yapabilirim. Buraya da ekleyebilirim, bilmiyorum ama onları daha sonra yapacağız. Hatırlarsanız bir önceki videoda başka bir bilgisayarımda, Intel Wi-Fi kartına sahip bilgisayarımda Wi-Fi kartını Hackintosh'a tanıtmıştık, çalıştırmıştık. Bu bilgisayarda en son Apple ALC ile ses tanıttık. Sesimiz şu an çalışıyor. Şimdi işlemci güç yönetimini yapacağız. Bunun için ilk başta kontrol etmemiz gerekiyor. İşlemci güç yönetimi çalışıyorsa aslında pek yapmaya gerek yok. Ama ben her kurulumdan sonra öneriyorum yapılmasını. Şimdi nasıl kontrol edeceğiz? IORegisteryExplorer programına girip, program yoksa aşağıda linkini vereceğim size. Buradan işlemcinizin adını bakın, CPU 0 ilk sıradaki işlemcinin altında x86 platform pluginlerin yüklü olması gerekiyor. Eğer bunlar yüklüyse işlemci güç yönetimimiz aktif demektir. Başka bir yerden nasıl bakarız? Intel Power Gagdet programıyla bakabiliriz. Bu program bize işlemcinin frekansını, sıcaklığını, çoğu şeyi veriyor. Gördüğünüz gibi işlemci şu an normal olarak çalışıyor. Sıcaklık 45 derece. Şu an herhangi bir sorun yok. Fakat bu uygulayacağımız adımları yine de uygulamanızı öneririm. Şimdi ilk olarak <clears throat> aşağıda vereceğim linklerde Power Gadget'ı kapatalım. IO Registry ile kapatalım. Aşağıda vereceğim linklerden CpuFriend Kext'ini indirin. Bu arada bu rehberde kaynak olarak OS X Info'nun Montezuma'nın hazırlamış olduğu OpenCore ile Hackintosh cihazlarda güç yönetimi konusunu alıyorum. Burada çok daha detaylı yazılar var. Eğer sorunlarınız varsa sorunlar burada olabilir. Buradan çözümlerine bakabilirsiniz. Veya direkt isteyen girip tüm yazılı rehberi okuyabilir. Şimdi CpuFriend Kext'ini indirdik. Bir de CpuFriendFriend scriptlerini indireceğiz. Download zip diyelim.
Evet. Bunu da şöyle masa üstüne çıkaralım. CpuFriend Kext'ini de masa üstüne çıkaralım. <clears throat> Öncelikle CpuFriend Kext'ini buradan F'imizi açalım. OC config dosyamızı açalım. Buradan Device Properties ile kernel'e gelelim. Kernel'e kext'imizi işleyelim. Sürükleyip bırakalım. Yukarıda oluşan kext'i aşağı sürükleyelim. Şöyle aşağı sürükledik. Save edelim. Ardından CpuFriendFriend master klasörünü açalım. Command uzantılı script'i çalıştıralım. İzin verelim. Güvenlik ve gizlilik yine de aç diyelim. Aç diyelim. Tamam diyelim. İzin verelim. <clears throat> Şimdi burada işlemcinizin LFM değeri low frekans modunu seçmeniz gerekiyor. Bu Skylake yani 6. nesil ve sonrasında <clears throat> benim bildiğim Intel Arc sitesinde mevcut. Benim işlemcim Kaby Lake yani 7. nesil, şöyle göstereyim. i5 7200U yazıp Arc Intel'e girince <clears throat> bakın burada yapılandırılabilir TDP down frekansı. Bu işte uygulamanın bize sorduğu en düşük frekans. 800 MHz. 800 MHz neymiş? <clears throat> 0.8. Buraya 0.8 yazıyoruz. Eğer sizin LFM değeriniz gözükmüyorsa dediğim gibi buradan yararlanabilirsiniz. 0.8 yazıp Enter. Şimdi burada performans modlarını seçiyorsunuz. Burada size Mac'lerde hangi değerlerin kullanıldığı söylenmiş. İşte performans modu 0 0 0, işte şu 40 denmiş. Bu sizin isteğinize bağlı. <clears throat> Deneyip deneyip kendiniz karar verebilirsiniz. Ben şimdilik orta performans ve yüksek performans arası olan performans ve balance performansın arası 30 diyeceğim buraya.
Bu kısımda ise enerji nasıl anlatabilirim burayı? Bu da performansla alakalı. Sıfıra ne kadar yakın olursa en yüksek performansta çalışıyor. 15'e ne kadar yakın olursa da en düşük performansta çalışıyor. Burada Mac'lerin değerleri verilmiş tekrardan. Ben burayı gene MacBook Pro, Mac Mini gibi yapacağım. Biraz daha yüksek, yani 0.4 yapacağım burayı da. Bu işlemler sonrasında optimize ayarlar yapılsın mı diyor. Evet, yapılsın diyoruz. Result vermesini bekliyoruz şu an. Evet. Şimdi bu kısımda şöyle bir şey yapacağız. <clears throat> Bakın. OSX info EFI'den OC klasörümüzden config'imizi açalım. Bizde önceden plug dosyası vardı. Plug dosyası genel bir <clears throat> nasıl desem genel tüm işlemciler için olan bir güç yönetimi dosyası. Şuradan da bakabiliriz. Gerçi şu an onun programı yok bende. Bir seçenek var, iki seçenek var. Birincisi bu plug dosyasına yönlendirme yaparak, yani kext dosyasını kullanarak plug dosyasıyla birlikte kullanmak. Benim önerdiğim bu. SSDT dosyasını da kullanabilirsiniz. Bunun için plug dosyasını kaldırmanız gerekiyor ama plug'ı kaldırıp datayı kullanacaksınız. Ben kext'i kullanacağım. O yüzden kext klasörüne geliyorum. Önceden CpuFriend kext'ini atmıştım. Bakın kext'e eklemeyi unutmuşum. Onu da ekleyelim. CpuFriend Data Provider, bunu da ekleyelim. Ardından config'imizi açalım. Buradan kernel kısmına gelelim. Aynı şekilde kext'imizi içeri sürükleyelim. Şöyle. Evet, sürüklenmiyor. Scan browse diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. OSX info EFI, EFI OC, kext open diyelim. Buradan aşağı sürükleyelim. File'dan save edelim. Kapatalım. Burayı da kapatalım. Bilgisayarı yeniden başlatalım. Evet, bilgisayarı yeniden başlattık. Reset New RAM yapmayı unutmadık. Şu an IO Registry Explorer'dan kontrol ettiğimizde bende vardı, gelmesi gerekiyordu olmasa. Sizde de yoksa gelmesi gerekiyordu buraya. Geldiyse sorun yok. Güç yönetimi aktif oldu demektir. Son olarak tekrardan Intel Power Gadget'tan kontrol edelim. Evet, aynı şekilde güç yönetimimiz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, bu işlemler bu kadardı. Bundan sonraki konular rastgele olabilir. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.